Karanlıkta uyanırsın. Bu öbür dünya mı? Evet, anılar geri akıyor. Bir zamanlar büyük bir yıldızdın. Ama videodan önce en büyük animasyon kanalı olma hedefime yardımcı olmak için lütfen abone ol. Beğeni bırak ve hype puanına tıkla. Videonun sonunda çıkan seçeneklerden bir sonraki videoyu yorumlarda yazmayı unutma. Bir galakside trilyonlarca yıldızın arasında dönüyordun. Merkezdeki süper kütleli kara delik lideri hükmediyordu. Yaklaşık yedi milyon yıl süren dolu dolu bir hayatın oldu. Burası eğlence zamanı için uzun sayılmazdı. Sonunda bir süperstar haline geldin ve bir gün tüm ilgi üzerine çekildi. Muhtemelen birleşmenin son aşamasına gelmişti. Memnun mu? Çekirdeğin çökünceye kadar bekledin. Evet, ölmek üzeresin. Ama bu bir süpernova olmak demekti. Evrakları gönderdin ve süreç başladı. Ancak hazırlıksız yakalanmış gibi hissettin. İçindeki ateş tüm zamanların en şiddetlisine dönüşüyordu. Sıcaklık yüz milyar santigrat dereceye fırladı. Basınç ise kısa bir insan ömründe on milyar trilyon paskala ulaştı. Çekirdeğin çöküşü çılgınca bir hızla ilerliyordu. Zaman yavaşladı, çevredekiler sanki yıldızlar arası bir devam filmindeymişçesine yavaş hareket ediyordu. Ya da bir fil ailesini hatchback bir arabaya sıkıştırmaya çalışıyormuşsun gibi. Süpernova'ya gitme vakti henüz gelmemişti. Uyanıyorsun. Toplam kütlen güneşin yirmi beş katından fazlaydı. Tebrikler. Kara delik olarak yeniden doğdun. Sonsuza dek lanetli kulübe hoş geldin diyebilirdin. Aynaya baktığında ne gördün? yirmi dört saat önce Canon Reeves gibi yaşlanan ama güçlü bir yıldızdın. Şimdi ise kaçış yok. Görünür bir şeklin yok. Aslında evrenin ortasındaki ateşsiz Sauron gözü gibisin. İşlevsiz değil, sen de yalnızsın. Bir orduya ihtiyacın vardı. Ama ne yazık ki seni besleyecek tek şey yıldızlar arası toz ve gazdı. Küçük bir sorunun var. Diğer kara deliklerden bile daha küçüksün. Hayatın boyunca onlarla dalga geçtin. Şimdi ölü yıldızlardan gelen besin peşindesin. Garip bir zombi ahiret kombini misali. Neyse bak, bir zamanlar muazzam bir süperdevdin. Şimdi ise kozmik tavşan misali tehditkarsın. Diyelim ki bir tavşan kütlesi yirmi milyon milyar kilogramdı. İnanılmaz derecede yoğunsun. Güneşin on katı kütleye sahiptin. Ama bir şehirden daha küçük bir alana sığdın. Yer çekimin o kadar güçlü ki ışık senden kaçamaz. Neyse ki kara delik olarak yıldızları göremiyorsun. Ama bekle, fark ettin. Yakınlarda yalnız bir yıldız dolaşıyordu. Oldukça lezzetli görünmeye başladı. Zombi miyim diye düşündün. Onu nasıl yiyeceğini hayal etmeye başladın. Ah evet, müteahhit düşünceler aklına gelip seni ele geçirdi. Belki de o yıldız sana yardım edebilirdi. Bu yüzden yanına gelmeye karar verdin. Ama o seni göremiyor, uzayın karanlığında el sallayan bir arka plandan başka bir şey himaye etmiyordu. Orada kim var diye sordu. Sen süper kırmızı dev giga yıldızın ta kendisisin. Yıldız katmanlarını aniden sana doğru esnetmeye başladı. Yaklaştıkça etrafında gaz ve tozdan oluşan bir disk belirdi. Girdap gibi dönüyordu. Çok hızlıydı. Şanssız yıldızın gövdesi o yeni yığılma diski içinde spagetti misali sana doğru kıvrıldı. Isınırken milyonlarca dereceye ulaştı. Neredeyse yemeğini pişirircesine. Fırın bir güneş sistemi büyüklüğündeydi. Bu süreçte açığa çıkan enerji akıl almazdı. X ışınlarında güneşten on bin kat daha parlaktın. Diskin manyetik alanları büyüdükçe Gaz ve tozu daha güçlü çekiyordu. Besin karşısında dizi dizi diziliveriyordu. Yediğin yıldızdan gelen gaz ve tozun yüzde altmışını enerjiye dönüştürdün. Geri kalan yüzde kırkı serbest kaldı. Bu nükleer füzyonun kömür sobasına benzer dedirten bir verimliydi. Zombiler de genellikle yiyip içmekten sadece bir kısmını özümserdi. Fakat bu süre sonra tatmin olmadığını fark ettin. Biraz daha büyük, biraz daha güçlü hissediyorsun. Ama hayal kırıklığı içerisindesin. Daha fazlasını istiyorsun. Ne yazık ki galaksi sıraya girmiyor. Oradaki dev kara delik her şeyi kaplıyor. Uber Eats ise bir çözüm değil. Büyük güç, büyük açlık getirir. Tekrar canlanma arzusu, hiç aç kalmadığın zamanlarda bile açsın. Bunun en kötü yanı bir kez yıldız olarak ölmek istemiş olmandı. Şimdi hala açsın. Ama bir yılan değil ki. Rastgele bir geyiğin sırtındaki etler idare edersin. Etrafında ölü yıldızlardan gelen gaz ve toz birikiyordu. Bunlar uzayda yüzen incecik cesetler gibiydi. Onlardan yeni yıldızlar doğabilirdi. Gözlerin büyüdü. Bunların kara delikler için kozmik balina kadar cazip olduğunu fark ettin. Yine de ulaşılmazdılar. Sadece bakıyorsun. Sıcak gazları kavramaya çalışıyorsun ama nafile. Bir kara deliksin. Gücün yetmiyor. Birkaç milyon yıl daha hareketsiz oturup izleyebilirsin. Ama sonra uzay zaman dokusundaki bozulma hissiyle başka bir kara delik, bir haydut sana yaklaşır. Ona ulaşamazsan belki de bir ortağa ihtiyaç duyarsın. Kara delik evliliği başlasın. Dünyadaki yüzde elliye elli oran misali düşmanca bir devralma dansına girişirsiniz. Milyar yıl boyunca birbirinizin etrafında döner, hızlanır, kozmik etiket oyununda rakipsiz olursunuz. En sonunda saniyede yüzlerce kez dönersiniz. Uzay ve zamanı simit biçimine sokarsınız. Tek ihtiyacınız o iyi eski Alman birasıdır. Ama önce hepsi bir flash'ta bir milyar yıl boyunca yaşanan doruk noktasında serbest bıraktığınız enerji saniyenin kesri içindeki gözlemlenebilir tüm yıldızların toplamından daha fazla güç saçmaya başlar. Sonra birsiniz. Artık tek bireysin. Biz öldük, ben varım dersin. Yeni, daha büyük, daha güçlü, daha hızlı bir iştahla ah evet, ulaşılmaz yıldızlar arası gaz. Kütlen iki katına çıktığı için sana sarmal biçimde saldırır, yer çekimin iki kat güçlenmiştir. Böylece yeni dev bir yığılma diski kurarsın. Ziyafet sırasında kozmik büfeden sesler duymaya başlarsın. Etrafındaki gaz üzgün görünür. Sonra anlarsın. Onlar binlerce yeni yıldız yaratma hayalleri kuruyormuş. Durdurmak senin için açık seçik imkansızdır. Bu hayalleri paramparça edersin. Tıpkı Hulk'un ezdiği bir bakteri gibi. Kabına dökülür, ağlarsın. Eskiden olduğun şeyi hatırlayıp iraden dışında yemeye devam edersin. Durmak isterken yapamazsın. Sadece bir arkadaş arıyorsun. Galaksinin etrafında süzülürken aslında herkesi öldürüp yiyorsun. Yemek ve ağlamak beraber bir döngü. Bir süre sonra yine açsın. Tekrar gazların tadına bakarsın. Çünkü şimdi bir ara kütle kara deliksin. Kozmik bir tatlı noktadasın. Eskiden hafifken şimdi galaksilerin merkezindeki süper kütleli devler kadar etkilisin. Kara delik ailesinin orta çocuğusun. Güneşin kütlesinin yüz ila yüz bin katının arasında kütlen büyüyor.
on yaşında başladın, büyüdün. Galaksi fark etmeye başladı. Etrafını şekillendiriyorsun. Yer çekimin yıldızları içine çekiyor. Galaktik koridorda yürürken küresel bir küme görüyorsun. Kozmik bir disko topu. Belki de en pahalı sardalyaların dansı. Yüz binlerce yıldız sıkınca bir arada. Bir katil balina gibi sana doğru geliyor. Tek tek yutarken kütlelerin yüzde kırkı sana eklenir. Yüzde altmışı ise insanlara, keçilere gösterilen ışık gösterileri olarak serbest kalır. Ama bekle, sen sadece tüketip büyüyorsun. Aynı zamanda yeniden şekillendiriyorsun. Artık küresel dönen siyah bir topsun. Birkaç milyon yıl daha uzayda hareket ettikçe çevrendeki gaz sıkışır. Belki biraz depresyona girer, yeni yıldızlar için ideal koşullar yaratırsın. Temelde kendi kendini idame ettiren bir yıldız olursun. Elbette birçok yıldız yedin ama aynı zamanda yeni doğacak yıldızları da o birleşenlerden yarattın. Yaşam döngüsünü biliyorsun. Şimdi Aslan Kralı düşünüyorsun. Disney yine kazanıyor. O turda sürekli açsındır. Ne kadar çok yersen o kadar çok yemek istersin. Hepsi biraz tekrarlayıcıdır. Herhangi bir arkadaşın varsa bile her defasında yiyorsun. Sadece uyumak istiyorsun. Yıldız olmayı hayal edersen yemek istersin. Kendine benzeyenleri yok eder. Sonra yemek ve yine yemek. Sonunda küçük kara delik kalabalığıyla takılacak kadar büyük değilsindir. Seni sevmezler. Süper büyük disk kulübüne katılacak kadar da büyük değilsin. Etrafında oturursun ve birkaç yüz milyon yıl daha böyle geçer. Artık merak edersin. Zirveye ulaştın mı? Ancak hiçbir şey seni bir daha uyaramaz. Galaksi sadece senin etrafında var olur. Hiçbir şey seni zorlamaz. Üzücü bir gerçek. İşler daha da kötüye gidecek. Vay vay vay, ufuktaki o adam kim? Başka bir galaksi. İki galaksi çarpışmak üzere ve sen de o yolculuktasın. Yerçekimi kuvvetleri yıldızlar arası bir gazı bir evren partisindeki çöp gibi savuruyor. Ne yazık ki sen yapıştırıcısın. Galaktik merkezler kendi kütle çekimsel danslarını başlatır. Seni kaosa sürükler. Daha önce yaptığının çok daha büyük bir versiyonunda diğer kara delikler yıldızları patlatırken sen de etrafındaki maddeyi hızla yutarsın. Milyarlarca yıl boyunca, hatta üç milyar yıl boyunca böyle devam eder. Ve en sonunda üçüncü bir büyük kara delik katılır. Sen kütle çekimsel çekişmenin doruk noktasındasın. Galaksiden saçmalık hızlarda fırlatırsın kendini. Teknik olarak dünyadan çok yavaş görünse de tebrikler. Artık süper kütleli bir kara deliksin. Eğer bir Beagle olsaydın başlangıçta dünyanın boyutunda olurdun. Şimdi ise güneşin beş yüz bin katı kütleye sahipsin. Boş karanlıkta galaksiler arası sürükleniyorsun. Yanında getirdiğin haricinde yiyecek pek bir şey yok. Yalnızca karanlık madde var ve temelde bir pandomim gösterisi gibisin. Üstelik o gösteriyi bile göremiyorsun. Açlıktan ölüyorsun. Yemek yok, ışık yok, konuşacak kimse yok. Kendin ve pandomimciden başka görecek veya duyacak kimse yok. Milyarlarca yıl geçtikten sonra dışarı atıldığından beri kilo verdiğini düşünüyorsun. Bekle, tekrar ölüyorsun. Hawking radyasyonu. Önceden göz ardı ettiğin bu süreç her seferinde ufak bir parçacık olarak seni buharlaştırır. Yavaş ama kesin bir düşüş. İkinci ölüm ve huzurlu bir son. Uyuyup dinlenebilirsin. Ancak hayır, evrenin geri kalanı gelişip eğlenirken sen yavaş yavaş erirsin. Trilyonlarca yıl boyunca. Seçiminizi yapın. Birinci, ikinci, üçüncü hangisi olsun yorumlarda yazın.